Yine İstanbul'da ambulansın aracına çarptığını öne süren bir kadın ambulans şoförünü yaraladı. Sürücü kendisini görüntüleyen, e, görüntüleyen haberciyle de dakikalarca tartıştı. O anlarda bakın kameraya nasıl yansıdı.
Ne diyorsun sen? Ha? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen?
Kucağında bebek, elinde bıçakla bağırıp çağırdı. Önce ambulans şoförüne, sonra haberciye saldırdı.
Gel gel.
İstanbul Başakşehir'de ambulansın aracına çarptığını iddia eden sürücü bıçakla ambulans şoförünü yaraladı. Ardından kendisini görüntüleyen gazeteciyle kavga etti.
Gazeteciyim ben, gazeteciyim. Ben gazeteciyim, gazeteciyim. Tamam, ben gazeteciyim. Ben basın mensubuyum.
Yok dayı, ambulansı gördün mü? Kadın
Hanımefendi, siz bana saldırdınız mı? Siz bana saldırdınız mı?
Hayır, sen bana...
Siz bana saldırdınız mı?
Yol ortasındaki kavga dakikalarca sürdü. Kadın bir türlü sakinleşmedi.
Niye saldırdılar size? Bıçakla mı saldırdılar?
Bıçakla saldırdılar.
Bıçakla.
Bıçakla saldırmadı.
Neden saldırdılar?
Hamile, bebeği var. Ambulans çarptı. Kız bebeğe zarar olabilir. Siz nasıl bir gazetecisiniz?
Trafikte yaşananlar kameralara böyle yansıdı.
Kız hamile, ambulans nasıl vurdu? Bebeği de var. E inşallah bebeğe bir şey olmaz.
Tamam, siz bana saldırdınız bıçakla. Tamam mı? Bak siz, siz bana saldıramazsınız. Siz bana saldıramazsınız.
Sürücü bir süre sonra aracıyla uzaklaştı. Kavga görüntülerinin sosyal medyada paylaşılmasının ardından çalışma başlatan polis iki kadını gözaltına aldı.